Bir uçurtmanız var. Herkes kendine bir uçurtma hayal etsin şu anda. Bir uçurtmanız var ve siz bu uçurtmayı göklere çıkaracaksınız. Yani yükselteceksiniz. Ruhu maaliyata, yükseğe doğru çıkmak. Ama uçurtmanız yerde sürünüyor. Yerde sürünen bu uçurtmanın gökte dolaşma potansiyeli var. Doğru mu? Var. Peki bunun için neye ihtiyacınız var? Rüzgara ihtiyacınız var. Doğru mu? Tamam. Enerjiye. Bir şey yukarı doğru çıkabilmesi için enerji şart. Aşağı doğru inmek için enerjiye gerek yok. Bu termodinamiğin bir yasasıdır. Entropi yasasına göre bir şey kendi haline bırakılırsa sürekli negatife gider. Ben şimdi bir şey elimde bıraksam yukarı mı gider, aşağı mı iner? Aşağı iner. Yukarı çıkmak için enerji lazım. Benim tutup kaldırmam lazım. Bakın diyor ki yükselmek için, terakki etmek için, olgunlaşmak için rüzgar enerjisine ihtiyaç var. Peki rüzgar esti. Rüzgar esince pat diye uçurtma çıkar mı? Hemen çıkmaz. Peki bir soru sorayım. Herkes içinde cevap versin. Yok, sesli de cevap verebilirsiniz. Sizce uçurtmayı yukarı çıkaran nedir?
Rüzgara karşı.
Rüzgar. Rüzgara karşı durması. Bravo. Bakın rüzgar değil. Niye değil biliyor musunuz? Sadece rüzgar değil, öyle değil. Çünkü uçurtmayı yere çakıp paramparça eden de rüzgar. Rüzgara karşı durması durması. Set çekmesi. Şehvete set çekmesidir. Rüzgar esecek, uçurtma bir iple, irade ipi, sabır ipiyle tutunacaksın sen o ipe. Diyeceksin ki rüzgara dayan. Ey uçurtma, rüzgara dayan. Dayan, dayan, dayan. Rüzgar dipten vuracak. O rüzgarı kucaklayacak böyle. Tutacak rüzgarı. Rüzgar onu yükseltecek, yükseltecek, yükselt, yukarı doğru çıkaracak. İpin önünü bırak. İpi bırak. Bakın ipi bıraktığı an bir anda sizin uçurtma yukarı doğru hızlıca çıkar. Doğru mu? Ama anlık bir süreçtir o. Sonra orada başı döner. Koptu ya ipi. İpsiz, sapsız oldu ya. Şimdi ipsiz, sapsız birine dönüştünüz mü? Başın döner bir anda yukarı doğru çıkarsın. Ama az sonra o rüzgar seni aşağı doğru, o yukarıdan aşağı doğru indirir, paramparça eder.
O fren ipini bırakmamak lazım arkadaşlar. Şehvetin ipini salmış adam. Zincirleri kırmış güya kendince. Anlık bir haz yaşarsın. Anlık böyle yukarılara doğru çıkar. Böyle özgürce bir dolaşırsınız. O, o ipsiz sapsız uçurtma gibi öyle bir dolanırsın. Ama az sonra o rüzgar seni yere çakar, paramparça eder. O yüzden enerji tehlikelidir arkadaşlar. Enerji önüne fren koymazsan seni aşağı doğru, fren koyduğun kadar seni yukarı götürür. Bakın ne dedi? Ruhu maaliyata doğru yükseltir. Ne zaman? Fren koyduğun zaman. Aman ya Rabbi, değil mi ya? Muhteşem bir şey.